Hayırlı günler arkadaşlar. G P S ve E C M F güncellemelerle karşınızdayız arkadaşlar. Şu an G P S yeni güncelleniyor. O yüzden sabah güncellemesine bakalım arkadaşlar. Özellikle görüyorsunuz arkadaşlar, bugün yağışlı sistemi böyle alan özel Ege'de çok etkili olması bekleniyor. Gök gürültülü şekilde. Akşama Marmara'da da inşallah etkili olabilir. E, ve Karadeniz'de arkadaşlar oldukça etkili olması bekleniyor. Yarından itibaren hava açabilir. Ege'de e, hafif yağışlar görülebilir. Önümüzdeki hafta sonundan itibaren arkadaşlar yeni bir kuvvetli yağışlı hava dalgası da inşallah Marmara Ege'de etkili olabilir ki e, bayağı bir şu anda yine e, inşallah kuvvetli olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şu kırmızı hücreler görüyorsunuz, yağışın kuvvetini gösteriyor. Alt tarafta da görüyorsunuz zaten şu e, mesela şu görüntü arkadaşlar yağışın e, kuvvetini gösteriyor. Evet, e, buradan bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonuna itibaren yeni bir yağış dalgası daha görülebilir inşallah. Ardından bir müddet ılık hava, ardından tekrar bir yağış hava dalgası inşallah böyle e, aralıklarla yağışlı dalgalar e, görünüyor. Evet, E C M F'ye baktığımızda ise arkadaşlar özel Ege'den e, akşam saatlerinde inşallah kuzeye doğru çıkan bir e, dalga görünüyor ki İstanbul'da oldukça akşam saatlerinde kuvvetli bir yağış. Şöyle bardaktan boşalırcasına inşallah arkadaşlar böyle sağanak şeklinde bir yağış Marmara'da, İstanbul'da görülebilir. Ve Karadeniz arkadaşlar, Karadeniz boyunca inşallah e, yağış bekleniyor. İç taraflarına kar olabilir bu gece. Ardından yarın havanın açması bekleniyor. E, doğuda yağış olabilir. Salıda Ege'de yağış olabilir. Kapalı ve ılık bir hava bekleniyor genelde. Çarşambada arkadaşlar Ege bölgesine, e, İzmir taraflarına gök gürültülü yağış önümüzdeki çarşambada bekleniyor. E, Perşembe bakalım. Evet, önümüzdeki şöyle arkadaşlar hafta sonuna kadar bir yağış sistem görünmüyor. Hafta sonu hem Marmara'ya giden hem de <clears throat> ardından Güneydoğu için, Doğu Anadolu için, Karadeniz için yeni bir yağışlı hava dalgası da inşallah görülebilir. Evet, bunu da inşallah detayını vereceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen son güncellemenin sıcaklık durumuna bakalım. Evet, yaklaşan bir soğuk hava şu anda görünmüyor. Hatta aralıklarla arkadaşlar daha ılık bir günlerde yaşayabiliriz. Evet, haliyle zaten bahar, e, bahar ayındayız arkadaşlar. Evvelallah e, artık ılık havalarda bekleniyor. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar havaların genelde ılıman olması bekleniyor. Ara ara yağışlar, e, bir serinleme, ardından tekrar ılımanlaşma. E, böyle Mart ayı evvelallah böyle ilerleyecek gibi görünüyor. Hatta arkadaşlar ayın on yedi on sekizi gibi belki daha bir kuvvetli ılık hava dalgası da ülkemize gelebilir, e, evvelallah gelme ihtimali var. Bunu da inşallah detayını vereceğiz. Arkadaşlar evet, e, güncellemeler böyleydi. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İnşallah yeni güncellemede görüşmek üzere. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.